Arkadaşlar şu an görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Sizlerle birlikte açacağım bunu. Şimdi tek hesaplaşma. En az kupayı seçmem lazım şu an. Tabii ki de. Çünkü botlar gelsin de kazanayım be ya. Hadi. Arkadaşlar. Hadi açalım şunu da. Kurtaralım. Bir de daha çok kupa verecek. Oğlum ben çift girsem daha... Oğlum Lola'ya ne olmuş? Aşağı kaymış. Hadi be. Alırız. sekiz biti alırız. Bot çünkü. Hayır. Ölmem değil mi? Ben bir uzatayım mı şurada? Önümde dursun böyle. Bekle bir. Heh. Vur. Vur hocam. Vur. Tamam.
Oh, honey, don't you wish you were me?
Vur şuraya. Sen ona ben buna. Çok güzel çalışma. Uy. Bana vurmak yerine klona vurdu. Oğlum hayır hayır. Hayır. Allah belanı ya. Hadi. Artı aldık mı? Ve geldi o zaman be. Şimdi direkt bastım. Oğlum yeni kartta çıktım lan. Pem oğlum ya. Hiç iyi değil ki oğlum. Gel bir tur oynayalım. Oğlum ya. Üf. Oğlum ya. Grom falan çıksaydı daha iyiydi oğlum ya. Hiç mutlu etmedi bu beni ya. Pem'in olması. Ben Kenji istiyordum oğlum ya. Benim en sevdiğim karakter Kenji oğlum ya. Arkadaşlar ben bu arada bebeği de çıkarttım. Basın oğlum şu vuruşlar nereye gidiyor? Sağa sola kayıyor. Max olsa şu an delirmiştim. YouTuber Max olsa şu an <coughs> nanaydım. Nanay abi. Tamam ben buraya bir ulti atarım. Baksana. Tık ulti. Hayır ya. He can dolu. Ben olduğu için bedava. Morfinek de beni öldürmedi. Oğlum. Bay bay.
Hadi be ya. Ne oldu lan? Hı? Oo, şimdi daha var değil mi? Of. yirmi dokuz bin. Oo. beş binde geliyor. Böyle gideceğim gideceğim. on sekiz dokuz oldu. Ve doksan dokuz ve üç binde gene efsane. Sonra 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 gene gizemli aynı. Ve aynı aynı. Bu da var. Efsane. Tamam. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere yeni karakter çıkardık. Bundan bu Star T V'sinde hayırlı olsun der misiniz?